Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te Phoenix meyvesinin V bir V iki e, şeyini e, ne denir ona? Allah'ım yarabbim. Showcase'ini yapacağız. E, bence V ikisi baya güzel bir meyve. Çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. E, ilk olarak V birinden başlayalım. V birinde E, herhangi bir tıklama, yani M bir bulunmamakta. E, Z'yi deneyelim. Elimizde şöyle bir e, alev topu oluşturuyor, sarılı mavili. Ve bunu ileri doğru şu şekilde atıyor. E, bunun hasarı bayağı yüksek. Yani gayet iyi bir skill. Şimdi e, X'i göster göstereyim. X de şöyle canımızı dolduruyor enerjimize karşılık. Şu şekilde. Heh. Gördüğünüz gibi. Enerjimiz gidiyor, canımız doluyor. Ee, bunu canımızı azaltıp deneriz sonra tekrar. C skill'i yüz altmış mastery de hızlı tekme. Ee, ayağımızı alevlendiriyor. Alevlendirdikten sonra ileri doğru bir tekme atıyor. Ee, son olarak ise dönüşümden bir önceki, ay bir sonraki skill olan F. Bun, e, bu skill'e basılı tutmanız gerekiyor. Böyle bir e, uçuş uçuş gücü kazanıyorsunuz. Uçuyorsunuz. Yani. Şimdi ise dönüşüme geçelim. Dönüşümü bu şekilde görünüyor. Ee, dönüşümde her saniye enerjimiz azalıyor bu arada. Şimdi e, dönüşümdeyken Z'yi deneyelim. Yine aynı aşağı yukarı ileri doğru bir top gönderiyor. X. X de yine aynı. Canımızı dolduruyor. C. C bu şekilde ileri doğru pençelerimizle bir tekme atıyor. F gücü ise transformda e, yok. Yani tek hasar vuran skill Z ve C V birde. Şimdi isterseniz meyvenin V ikisine geçelim. Evet, hemen Phoenix meyve V iki yapıp geldim. Ee, V iki yaptıktan sonra Phoenix meyvesinde M birimiz geliyor. İlk olarak o M biri bir test edelim. İleri doğru şu şekilde atılarak hasar vuruyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi Z'yi deneyelim. Z'yi basınca böyle kanatlarımız çıkıyor. E, V birdeki uçuş gibi kanatlarımız çıkıyor. İleri doğru böyle alanı geniş bir şey gönderip şöyle e, ateşe veriyor. O ateş bu arada hasar vuruyor rakiplerimize. X'i deneyelim. X yine aynı görünebilir ama bir sefer e, hasar vuruyor bu da. Bu alanın içine gir-, giren, girmeye çalışanlar hasar yiyor. Son olarak C. C ileri doğru atılıyor. Ama ileri doğru atıldıktan sonra rakiplerin üzerinde e, o, yukarı doğru onları tekrar aşağı indiriyor. Yukarı doğru çıkarıp. Göstereceğim. Ve e, dönüşümden bir sonraki skill olan F, hızlı uçuş. Buna bir kere tıklamanız yetiyor. Şu şekilde yerimizde durduğumuz zaman <coughs> hastayım bugünlerde de. Yerimizde durduğumuz zaman alta e, at, e, ne denir ona? Ateş yağmuru gönderiyor alt, altımıza. Altımızda duranlar hasar yiyor. Ayrıca yukarıdayken skill de basabiliyoruz. Onu söylemeyi unuttum. E, son olarak ise dönüşüm. Dönüşümün ses efekti çok iyi arkadaşlar. Ee, göstereyim sizlere isterseniz. Sesi açayım şuradan. Heh. Hazır mısınız? V'ye yani dönüşümü bas. Ee, ses geldi mi bilmiyorum ama e, böyle bir şey sesi çıkarıyor. Kuş sesi çıkarıyor. Görünüş de böyle V ikide. Ee, şimdilik skill'leri teker teker test edelim. Tabii önce sesi kısalım. P V P atanlar falan var. Evet, duyduğunuz gibi. Neyse. Şimdi ilk olarak M birimizi atalım. M birimiz yine aynı. Şok bulutu biraz daha büyük gibi geldi bana biraz. Yani yine aynı ama M biri aşağı yukarı. Şimdi Z'yi atıyorum. Z bu şekilde duruyor. Ve ileri doğru şöyle. Ee, eğer bunu yerde yaparsak üç tane ee, bu çizgili at-, şey var ya, ateş topları. Ondan gönderiyor üç tane. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi X'i deneyelim. X dönüşümsüz V iki ile dönüşümlü V iki hiçbir farkı yok X'te.
Ee, C'yi deniyoruz. C yine ileri doğru atılıyor. Yukarı çıkarıp aşağı indiriyor da. Burada P V P atıyorlar. Neyse. Son olarak ise F. F de şu şekilde e, ileri doğru dash atıp hasar vuruyor. İsterseniz V ikisini e, N P C'ler üzerinde deneyelim. Ha bu arada niye V iki ay V birine e, rakipler üzerinde denemedin derseniz, e, V bir nasıl görünüyorsa rakipler üzerinde de öyle, hiçbir farkı yok. O yüzden yapmadım. Şimdi hemen e, V ikinin rakipler üzerindeki etkisine bakalım. Ee, evet, buradaki yer geniş olduğu için buradaki N P C'lerin e, oldukları yer. Burada deneyeyim dedim. Şimdi ilk olarak V ikimizdeki M biri test edelim. Basıyorum. Dur. Benim internet yüzünden olmadı galiba. Heh, gördüğünüz gibi ileri doğru atılıp vuruyor. Bu şekilde. Benim internet çok kaliteli olduğu için. Oğlum. Neyse, Z'yi deneyelim. Dönüşümsüz V iki. Atıyorum. Ve attım. O üç bin dokuz yüz yirmi. Fena hasar değil. Bu ateşe değdiğinde de hasar yiyor. Onu gösteremedim de neyse. X'i deneyelim. X gördüğünüz gibi içeri giremiyor. Hasar yiyor içeri girmeye çalışırsa. Ee, şunu da deneyelim öbür kalan skill'leri. Şimdi e, C'yi deniyorduk. C'yi deneyelim. İleri doğru atılıyor. Yukarı doğru çıkıp yere çalıyor. Çok seviyorum bu skill'i özellikle. Hasarı da bayağı fazla bu arada. Süresi de bayağı kısa. E, hasarı kısa ne? Hasarı bayağı fazla. Süresi de hızlıca doluyor gördüğünüz gibi. Neyse. F'ni pek bir şey yok rakipler üzerinde. Şu şekilde bak. Bir de e, bu uçuş e, bir rakip bize vurduğu zaman e, gidiyor. Bu çok kötü bence. Biraz daha kalmalı. Ya neyse, gördüğünüz hasar vurdu. Ha, vurmaya devam ediyor. Bu şekilde. Şimdi dönüşümdeki skill'leri deneyelim isterseniz. Dönüşüp. Hop ve evet. Ha, dönüşümde yere o e, bir ateş gönderiyor yere. O ateş yine altımızdaki rakiplerimize hasar vuruyor. Neyse. M biri atıyorum.
Dur, heh, tamam. M biri bu şekilde. E, aynı. Ee, şimdi Z'yi deneyelim. Ve evet. Gördüğünüz gibi hasar yiyor buralara geldiğinde de. X şu şekilde giremiyor içeri, hasar yiyor. Üzerine üzerine giderseniz öldürebilirsiniz. Ama yine e, bir rakibimiz vurduğu an e, özellik kapanıyor. C'yi deniyorum. Aa, enerjim bittiği için dönüşüm kapandı. Reset çekelim. Heh, tamam. Bu arada enerjiniz eğer binin altına inerse dönüşüm kapanıyor. Şimdi tekrar göstereyim C'yi. Ee, tamam. Ee, C'yi attım. Yukarı doğru çıkardı ve yere çaldı. Benim internet biraz kötü olduğu için, sunucuda da biraz ping olduğu için çok iyi görünmedi. Bir daha atayım. Heh, gördüğünüz gibi. Ekstradan yerde böyle bir alev tabakası oluşturuyor. Burada yine hasar yiyorlar, klasik. F ise en sevdiklerimden biri. Atıyorum. Hop, bu şekilde şak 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 yapıyor. Ee, bir daha göstereyim. Bir de pençe izi bırakıyor sonunda, görmüşsünüzdür. Turuncu bir pençe izi bırakıyor sonunda. Gördünüz mü? Neyse. Yani bu meyvede anlatılacak çok bir şey yok. Kombolarda falan bayağı iyi. P V P'de bayağı iyi. V iki yapması biraz zahmetli. O kadar. Ee, videom bu kadar. Yakında Yeti ve T-Rex'in showcase'i de gelecek. T-Rex'i yapmamıştım sanırsam. Neyse. Ee, sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.